Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere delikli saç örgü modelin kazak, yelek, hırka olarak mevsimlik çalışabileceğiniz güzel bir örgü modeli olduğunu düşünüp bu güzel modelle sizlere fikir olsun istedim. Görmüş olduğunuz gibi hem kolay hem gösterişli, gençlerin favorisi olacağını düşündüğüm bu güzel örgü modelinin yapılışını sizlere hazırladım ve bu güzel modelimizi beraber çalışalım istedim. Arkadaşlar, çalışmaya geçmeden önce bu ve buna benzer içeriklerden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olarak zil butonunu aktif hale getirip beğendiğiniz modellere beğeni yorum yaparak beni desteklemiş olursunuz. Tüm modellerinde örnek çalışmasında fikir sahibi olursunuz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına modelime ilmeklerimi atarak başlamak istiyorum. Modelimiz 6 artı 4 ilmekten oluşuyor. Gerçekten çok güzel ve beğenerek ördüğüm bir örnek olduğunu sizlere de bundan fikir sahibi olun istedim. Hemen ilmeklerimi attım ve düğüm atarak modelimin başlaması için ilmeklerimi hazırladım. İlmeğimi attım. Kaç ilmek olarak çalıştım hemen sayalım. 22 ilmek kullandım. Kenar ilmek olarak 3 tane ters ilmek örüyorum. Model kurulumu için 6 tane düz ilmek örüyorum. Saç örgü için 6 ilmek. Hemen 4 tane ters ilmek örüyorum. 6 düz. Kenar için 3 tane ilmek hazırladım. Her iki tarafında da 3 ilmek olarak kullandım. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünden de yine bir sıra daha örüyorum. Ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
4 numara şiş kullanıyorum arkadaşlar. Şu an elimdeki modelimizi de aynı şekilde 4 numara şiş kullandım. Ön yüzüne geldim. Hemen lastik üzerine kurulum yapacağımız için saç örgünün olduğu yerde hemen bir delik açmamız gerekiyor. 1 arka ilmeği örüyorum. Öne doğru kapattım. 2 doladım. Buradan da buradan alarak kapatıyorum. 2 ilmeğimizi ördüm. Ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar birini düz örüyorum. Diğer ilmeğimi arkasındaki ilmekle kapatıyorum. 2 doluyorum. Buradakini de buradan alarak kapatıyorum. Ve ters olan ilmeklerimi örüyorum. Arka yüzüne geldim. Hemen arka yüzünde yine düz olan ilmeklerimi düz olarak, ters olan ilmeğimi ters olarak. Bakın bunu bu şekilde alıyorum ve bırakıyorum. Bir tane ilmek yapıyorum. İki tane doladım ilmeğimin. Bu sıramda bir tanesini örüyorum. Arka ön yüzüne geldim. Ters ilmeklerimi ördüm. Burada iki tane ilmeğimizi eksiltmiştim. Bunu örüyorum önce. Sonra boşluktan bir ilmek daha çıkarıp devam ediyorum. Buradaki deliğin düzgün durması için bu şekilde çalıştım. 1 2 3 boşluktan bir ilmek çıkardım. 4 2 ilmeğim daha var. 6. Yine 6 ilmeğimizi toparlamış oldum. Arka yüzünü yine devam ediyorum. 4 sıra olacak şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz.
Düz olan ilmeklerimizi düz, ters olan ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Sıramızı tamamladık. Yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak 4 sıra örüp geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi saç örgümüzü oluşturup tekrar buradaki haroşedeki ajurumuzu de tekrar yapalım. Kenar ilmeklerimizi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Arkadan 3 tane ilmeğimi alıp öndeki 3 ilmekle çapraz yapıyorum. Yaptığım çaprazımı tekrar örüyorum. Bunları ördükten sonra arkadaki haroşemizi de bakın bu şekilde tekrar buradaki ilmeğimizi iki tanesini ayırıyorum. 2 doluyorum. Arkasındaki ilmeği de bu şekilde çaprazlıyorum. 2 3 ilmeğimi alıyorum. Öndeki 3 ilmekle çapraz yapıyorum. Tekrar bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Tekrar arka yüzüne geldim.
Düz olan ilmeklerimi düz, ters olan 6 ilmeğimi ters ve 4 tane ilmeğimin 3 tanesini örüyoruz. 6 ters ilmeğimizi ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane doladığım ilmeğimi tek olarak örüyorum. Tekrar 3 tane olarak çalıştım. Ön yüzüne geldim. İpimi öne aldım. Bir ters, iki ters, alttan alarak bir ters ilmek daha alıyorum ve 4 ilmeğimi tamamlamış oldum. Bu şekilde modelimiz oluşuyor. Hem kolay hem gösterişli. 4 sıra ördükten sonra burada şöyle baktığımızda 1, 2, 3 arka yüzünü geçeceğiz ve tekrar buradaki deliği oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Siz dilerseniz buradaki saç örgünün mesafesini daha da açabilirsiniz. 6 sırada bir delik yapabilirsiniz. Sadece buradaki haroşedeki saç örgünün haroşedeki deliği yapmak için saç örgü yaparken orayı da ayarlamamız. Buradaki saç örgü mesafesini yine sizlere bırakıyorum. Benim çok hoşuma gitti. Gençlerin de favorisi olacağını düşünüyorum. Hem mevsimlik hem yazlık hem kışlık olarak örebileceğimiz güzel bir örgü modeli olduğunu düşünerek sizlerin de bu güzel modelden fikir sahibi olun istedim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda ve farklı güzel kazak örgü modelleri, yelek, hırka, atkı gibi tüm örgü modelleri için sizlere örnekleri hazırlayacağım ve hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi örmek istemeyip ilerleyen zamanlarda örmek isterseniz kaydet tuşuna basarak diğer zamanlarda örgü yapabilirsiniz. Hemen önünüze çıkacaktır.
Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Diğer videoda buluşuncaya dek iyi seyirler, kolay gelsin.